Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün Minecraft Survivalgames oynuyoruz arkadaşlar. Survivalgames oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda aslında Ömer vardı ama şu anda AFK. Oyun 11 kişi başladı arkadaşlar. Ve bugün bir konu hakkında konuşacağız ama şimdi söylemeyeceğim onu. Oyun bir ilerlesin. İnşallah oyunu kazanacağım. Çünkü az kişi var ve tahta kılıcımız var. At, at şunu. Bunu da bırakmayayım şimdi, alırlar falan, keserler, sonra hack falan çıkar. Anam, ilk kişi gitti. Aslında alırım gibi geliyor ya. İnşallah alırım. Dayı gelme, kaşınıyor. Şunu at. Na, na, na. Şimdi şunu inventory senin yapayım. Şunu al. Bu. Şöyle. Giy. Şunun yurt olması lazım. Değilmiş. Na, na. Giy giy. Burada olacak. İnşallah arkadan ses gelmiyordur. Baskın yiyebilirim her an. İnşallah yemem. Evet, konuya giriyorum şimdi arkadaşlar. Yeni kulaklık aldım arkadaşlar. Onun hakkında konuşacağım. Böyle iron set çektim resmen lan. Aldığım kulaklığın adı Logitech G430 Gaming Headset. Anam, İnşallah ses gelmiyordur. Gaming Headset işte. Süper bir kulaklık bence. Harika. Önceki videolarda ben şey yapıyordum. Bilgisayarın mikrofondan konuştuğum için hem klavye sesi geliyordu, hem de video çok kaliteli olmuyordu o yüzden. Ben de böyle bir kulaklıklı mikrofonlu kulaklık aldım arkadaşlar işte. Allah düşün. İşte aldım. Mouse sesim gelir büyük ihtimalle, bilmiyorum ama klavye sesimin gelmeyeceğini düşünüyorum. Böyle hem benim önceden aradığım ama bir türlü bulamadığım şey var bunda. Direkt içinden çıktı. Hem mikrofonu hem kulaklığı bağlayan USB gibi bir şey işte. İşte ondan var, o benim işime bayağı bir yaradı. Bundan önce bir iki video denemesi yapmıştım. Ama bu şimdi ilk video denemem. Önceden test etmiştim, cızırtı mızırtı çıkıyor mu diye. Çıkmıyor arkadaşlar. İşte arkadaşlarım Ömer'in mikrofonu biraz kötü, ondan cızırtı geliyordu. Sonra tek başıma denedim, oldu işte. Hepinize tavsiye ediyorum, birazcık pahalı ama çok kaliteli bir şey bu. Kaliteli bir kulaklık.
İşte böyle direkt mikrofonu neden kapatma bir şeysi var bunun. Adını bilmiyorum. Bir şeysi var bunun işte. Oradan abi lan bir şeysi var. Ondan hem sesi açıp kapatabiliyorsunuz hem de mikrofonu kapatıp açabiliyorsunuz. Baya güzel bir şey. Bir dakika, ben kapıyı kapatıyorum.
Bir dakika. Tamam.
Evet, annem seslendi, ona cevap verdim arkadaşlar. Her an baskın yiyebilirim. Annem yat falan diyor. Ben bir hemen, bayağı da geç oldu saat. Yarın okul var. İnşallah baskın da yemem. Oh. Ömer de her an çağrıya gel. Mikrofonu açabilir. Bilmiyorum, bok da açabilir. Almayayım bunu. İtemleri fazla birleştirmeyeceğim de şapkamız yok abi, bu ne ya? Kafamıza gömdümler, geberdik. Dırıdıt. Böyle gidelim. Ha, bu arada ben Logitech set çekiyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Telefona da mesaj geldi. Galiba Hangouts'tan geldi, bilmiyorum. İşte mouse'um da Logitech G300 Gaming Mouse. Bu mouse'u da söyleyeyim ben. <clears throat> Mouse'un gerçekten süper makroları var ama ben sadece hacklere özel bir makro kurdum. O da çok abartılı değil. Zaten onu sadece hacklerin üzerinde kullanıyorum. Bir de makro olduğunda. <clears throat> Yani bu bence benim en doğal hakkım. Noob'luğa girmiyor bence. Paramı verdim, aldım. Kimse de hiçbir şey diyemez bence. Evet, yarın olduk. Dediğim gibi bu benim en doğal hakkım. Parasını verdim, aldım. Bir de oyun uzun sürdü ya. 11 kişi başladık yine. Ama emin olun kullanmıyorum normalde. Jitter basıyorum bazen. Bazen de zaten basamıyorum. Kolum ağrıyor. Kolum da öyle fazla güçlü değil. Bir de benim inventörden takıntım vardır ya. Her şeyde düzen takıntım vardır ama odam hep dağınık oluyor abi. Genelde herkes de böyle oluyor zaten. Evet, rotamızın sonuna gelmiş olacağız birazdan. Az kaldı. Bir de bu benim yine yakıştı la böyle bu zırh. Ha, bu arada arkadaşlar bu skin'i benim yaptığıma inanmayanlar var. Bunu %100 ben yaptım. Kullandığım bütün skinleri ben yaptım arkadaşlar. Yakında tamamen bu skin'e geçeceğim. Evet, tasarımcıyı bekliyor. Bununla ilgili tasarım yapacak. Bu skin'le.
Onu bekliyorum ama bayağıdır bekletiyor beni. <clears throat> Şu chest boş herhalde. Onu almış olabilir miyim? Evet. Bunu aldım galiba. Dur, son bir kez bakacağım. Herhalde aldım. Aha adam. At at. Dursun belki. Cam kırılır değil mi? İlk kırılır. Geri zekalı. Gel yukarı. Abi bir senin Gas'tan mesaj atıyor. <clears throat> Yapamam şu an. Videonun çıkması lazım. 15 okumuz var. 19 yapabiliriz ama crafting lazım. <coughs> Kardeş sen mal mısın? Şimdi atlasam bayağı bir canım gider ya. No hex just press. Hex ha? Bilmiyorum, bok da çıkar. O yüzden adama ben saldırmayacağım. Diyorum birazcık sade olacağım. Atlayacağım abi, bu ne ya? Bok da çıkar. Bilmiyorum. Buranın en kötü yanı böyle merdiveni bulamıyorum, bazen atlamak zorunda kalıyorum. Fall damage'den ölüyorum. Ana bacı girmişti. Geç şurada. Burada tier 1. Ben bu map'te ilk oynadığımda buraya gelmiştim tribünlere. Üste çıkmıştım, beni atmışlardı. Abi kim yazıyor ya? Kim yazıyor? Bir dakika. Ona soru cevap vereceğim ben. Tamam, canım da dolu sayılır. Hocam yazma. Dur. Sessiz alayım şu telefonu. Şimdi ya adam kesmek istiyorum da hiç bok da çıkabilir. Bilmiyorum. Niyetliyim diyor. Bilmiyorum. Bok da çıkabilir. Abi çok taktım ben bu. Tabii ki. Hı. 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 Oo bayağı güzel vurdum lan. O aimbot 10. Bok. Güvenmiyorum demiştim. Pro çıktı. Bok da çıktı. Sen babayı bulursun oradan yine.
Katniss. Cat. Ness. Katniss. Yemedim. Na, na, na. Abi okum da 1.8 de kötü benim ya. <gasps> Bok çıktı. Kardeş sen bana hack gibi geldin. Hep böyle skinler hack kullanıyor. Korkuyorum. Ya siz teamseniz? Git. Git. Gelme bana. Vurma bana. Git. Git. Allah. Bok çıktı, bok bok. Arkadaş kusura bakmayın. Makro basacağım ben bu dayıya. Çünkü hack gibi. Bilmiyorum, bok da çıkabilir. Hack gibi hatta. Evet. İbnelerden bir tane daha. Mr. Hack. Evet, bok çıktı dediğim gibi. Evet, bu aimbot yakıyor kardeş. Kanka. Abi videonun içine sıçtım. Cızırtı geldi bayağı bir. Kanka hackle kapışıyorum şu an. Hack mi makro mu bilmiyorum. Bok çıktı bok. Dur, deathmatch'e kadar dayanmalıyım. Kanka niye çıktın? Mikrofonu kapattı. Allah.
O da kaç?
Kanka 16.69. Kanka çok cızırtı geliyor, fazla konuşma. Şu an video çıkmak üzere.
Mikrofon susturuyor.
Tamam. Gel izle. Abi. Arbo eğim botlar. Ya nop. Yep. Kanka ben öldüm. Abi bok çıktı, bok bok. Nop nop. Ok yapacağım. Yemiyor. Niye? Niye? Git. Dur lan, iron sword yapmam gerek benim, iron iron. Kanka. Kanka bok çıktı bunlar, bok bok.
Oda kal.
Ha kanka 16 69. Git vurma bana. Dırırınt. Dırırınt.
Girmiyor. Ana lobiye atıyor beni.
Biliyorum çünkü deathmatch'teyim. Abi çok az canım var. Best clean up yapmam gerek. Nöp nöp. Bok çıktı kanka. Bok da çıkabilir dedim, bok çıktı. Hıyar çıksaydı keşke. Beyler kusura bakmayın, bu herife ben makro basmak zorundayım.
Terbiyesiz.
Lan ne terbiyesi. Adam best killaura yakıyor. Abi bir dakika kaldı, çarpılacağız birazdan. Hadi çarpıl. Hacker çarpılsın yok. Stop hacking. Vurup kaçıyorum kanka. Nöp nöp. GG Hex. Nırırınt. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.